Evet değerli müşterilerimiz, burası Balıkesir Gönen Yeni Akçapınar Köyü. Yeni Akçapınar Köyü'nde iki tapudan oluşan, iki tane ev tapusundan oluşan, toplamda ikisi 1800 metrekare. Biri, hoş bulduk abi. Biri 1300 metrekare, biri 500 metrekare. Toplam 1800 metrekare yerimizden bahsedeceğiz size. Yerimizi tanıtacağız. Burası hemen köyün meydanı. Hemen böyle şu suyumuz, böyle camimiz, sonra Gönen manzarası. Gönen'in en yakın köyüdür ayrıca. Ondan sonra burada tabii güzel bir köy, çok misafirperver bir köy. Güzel bir yer. Burası köyümüzün meydanı. Sonrasında burası kahvehanesi. Bakın. Şöyle gösterelim kahveyi. Burası kahvehanesi. Böyle artık bir ver kardeşim, artık ben şöyle kendim kameramızı alalım, tanıtmaya başlayalım. Burası köyümüz, camimiz. Bakın caminin yanı, yanındaki manzarası şöyle harika bir manzarası var, çok güzel. Şöyle gösterelim. Çok güzel bir manzarası, serin, üfül üfül. Yaz kış hemen Gönen'in merkezi. Zaten şu aşağıda görünen yer Tokiler. Bakın şurası Tokiler. Gönen merkezimiz Tokiler. Komple Gönen ayaklarınızın altında. Gönen'e de toplam 5 kilometre mesafesi olan bir köy. Burası camisi. Burası demiştik zaten kahvehanesi. Böyle gayet güzel insanlar, mütevazi, çok kibar, çok güzel insanlar. Ben çok severim şahsen. Ben kendim adına bir gün burada bir satılık ev vardı. Ben de istemiştim burada yaşamak. Ama hanımı ikna edip köy hayatına geçiş yapamadık. Böyle şu beyaz aracın durduğu yer bizim evin giriş kısmı. Böyle mimari bu şekilde şöyle görüyorsunuz. Paket taş yerler bu şekilde. Paket taşlı. Aracımız burada. Şimdi buradan şu beyaz mermer taşlarının olduğu gördüğünüz yerden. Merhaba abi. Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi. Nasılsın? Çok şükür iyidir abi be. Geldik böyle. Burası giriş yeri.
Buraya aracınızla gelebiliyorsunuz zaten. Burası resmi kadastro yol. Buradan yoldan giriyor. Sol taraf caminin alt kısmına doğru kadastro yol buradan devam ediyor. Ama zaten şu gördüğünüz şu tahta kapı evin giriş kapısı. Yani normalde girip burada her şeyi yapabileceğiniz bir yer. Şimdi evimizin bahçe sınırının içerisine girdik. Burası bahçemiz bizim, şu ceviz ağacı, şu belki de 300-400 yaşında dut ağacı. Bakın şu 300-400 yaşında dut ağacı. Şu zeytinler, incirler. Hepsi bizim arazimizin, yani evimizin içerisinde. Ayrıca şunu söyleyeyim size. Demiştim ilk videoya başlarken 1300 metrekare olan arsanın içerisindeyiz şu an. Bütün sınırlarımız belli. 1300 metrekare arsa içerisi. Bakın bu erik ağacı, şu zeytin ağacı, incir ağacı, ondan sonra ayva, dut, kiraz, aklınıza ne geliyorsa çok harika meyvelerimiz, meyve ağaçlarımız içerisinde mevcut. Şöyle devam edelim. Burası evin olduğu bölge, evin olduğu yer. Evi tabi şöyle, ev çok kullanışlı bir durumda değil. Evi kesinlikle yıkıp tekrar yeni baştan yapmanız lazım. Birketten oluşan birket ev zaten. Şeye giremedik. Elektrik saatimiz açık. Lambalarımız, her şeyimiz mevcut. Elektrik mevcut. İçerisinde çok acayip bir şekilde bol suyu olan şu kuyumuz var. Buradan kuyudan komple tarlayı suladıklarını söylüyorlar. Şurası şöyle. Komple suyu şu an çıkmaz, su vermek lazım herhalde. Şey saltmışlar içeri Veli. Ne o? Dalgıç pompa varmış içinde. Adam santrafişe bastığı an su akmaya başlıyor. Böyle. Devam edelim. Burası evin iç kısmı, alt bahçesi. Geldiğimiz kısım. Burası zaten demiştim arazinin içi. Şöyle dönelim. Geldik. Bu ağaçlar hepsi bizim arazimizin içerisinde.
Hepsi bizim arazinin içerisinde şu. Bir koca koca ceviz ağaçları. Böyle. Harika bir manzara. Çok güzel bir doğa. Gerçekten çok güzel bir doğa. Bakın böyle gölgelik. Sanki park, piknik alanı gibi bir yer. Buradan normal şartlar altında Gönen görünüyor. Şuradan oturduğunuz yerden göreceksiniz ama şu an yemyeşil coğrafya. Yeşil olduğu için görmek biraz mümkün olmayabilir. Şöyle bakın, odaklayabilirsem kamerayı hemen. Şurası bakın aradan, şu aradan şurası. Bakın. Şurası Gönen. Kısaya alalım artık. Orası Gönen. Böyle bahçemizin etrafı koca koca her yer ceviz. Ceviz ağaçları ekmişler. Bakın burası nar. Böyle. Şöyle nar ağaçları. Çok güzel bir coğrafya. Ben gelmiştim buraya birkaç gün önce. Çekim yapamamıştım. Tekrar şimdi geldiğimde muhteşem bir coğrafyayı gördüm. Kesinlikle çekim yapılması gerekiyor. Ev bu. Az önce bahsettiğim gibi elektriği, suyu, aboneliği her şeyi var. Açık zaten ama ev çok yorgun bir durumda. Tadilat zor. Sadece temeli kullanabilirsiniz. Taş temel var. Sadece temeli kullanabilirsiniz. Geriye kalan kısmı kullanılabilecek durumda değil. Zaten böyle bir yerde, böyle bir güzel köyde neredeyse aynı metrekarelere yakın 700-800 bin TL para istiyorlar düzgün evler olduğunda. Bakın burası geldiğimiz kısım sebze bahçemiz. Sebze bahçemizin içerisine geldik şu an. Bakın böyle gayet verimli, harika. Şurada bakın. Harika güzellik ya. Muhteşem. Şurası sebze bahçesi böyle. Burası sebze bahçesi. Harika bir görüntü var. Müthiş ürün var içerisinde. Şöyle gösterelim. Şimdi buradan aradan çıkınca ikinci yolun cephesine çıkıyor. Demiştim ya, iki tane ev tapusu görünüyor içerisinde. Öbür evin şu an tapu sınır alanına girdik. Burası 500 metrekare yere, 500 metrekare olan bahçeye geldik. Buraya da ikinci ev yapabilirsiniz. İki kardeş olur, kullanabilirler. İki ayrı ev yapabilirler. Bakın burada çok ulu bir dut ağacı var.
Şöyle kocaman ulu bir dut ağacı. Burak gel bak kardeşim. Ağacın büyüklüğünü göstermek için şu ağacın yanına dikilir misin be?
Tabii.
Heh, geç bak kardeşim. Şimdi ulu dut ağacı diyorum. Kameradan bakıyorum küçük gibi duruyor. Daha yaklaş şöyle. Heh, bak. Ağacın büyüklüğünü Burak kardeşimiz de bizim hafif iri kıyımlardan.
94 kilo.
94 <laughs> kiloymuş bak. Kocaman bir dut ağacı. Harika. Şöyle gösterelim. Tabii meyve muhakkak vardır. Şurası ikinci 500 metrekarenin bulunduğu mevki. Zaten burada ev yapılacak olursa burada biraz daha kot tarafı yüksek kalıyor. %1 milyon buradan ev yaptığınızda zaten Gönen'i tekrar ayaklarınızın altına demeyelim öyle o şekilde ama yani Gönen'i çok rahat bir şekilde kuş bakışı görebileceksiniz. Eriklere bakın. Bu ağaçlar. Bu mevsimde ne eriği kalmış burada ya?
Kızarmış reçel falan.
Kızarmış reçel için bunlardan bir tane yiyelim ya. Herhalde helal ederler.
Yememiş değiller.
Evet. Böyle tekrar göstereyim. Yerimiz burası. Muhteşem bir yer. Tekrar kameraman kardeşime veriyorum ve videomu bitirmek istiyorum. Burası, buraya sahip olmak istiyorsanız şayet bize ulaşmanız yeterli. Muhteşem bir görüntü. Gerçekten ben çok beğendim. Çok güzel bir mevkide. Böyle kalın bir L şeklinde geliyor. Burası 500 metrekare, o taraf 1300 metrekare. İki tane ev tapusu, iki tane DASK'tan yapılacak. Fiyat bana sorarsanız çok pahalı değil. Tabii pahalı gelecek insanlar da olabilir. Ama muhteşem bir yer. Başka söylemek istediğimiz bir şey yok. Görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz herkese. Hoşça kalın.